Evet kızlar, ben şimdi gelin bakalım kızlar. Şimdi ben bir yere gidiyorum. Ben video çekeceğim orada. Şimdi de videoyu başlattım. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kız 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 çantayı. Bu ne? Bu ne? Bunun adını biliyor musun? Kız bu ses çıkarıyor ya. Ana.
Kutu var. Açacak mı acaba?
Burada ne yazıyor?
Açmayın. Açmayın.
Tövbe estağfurullah, ben rüya mı görüyorum?
Kutuyu açmayın.
Kız biz rüya mı görüyoruz?
Açmayın.
Sen de bunu aç bakayım.
Açmayın.
Ay biz...
Açmayın. Açmayın.
Allahu Ekber. Bu da ses çıkarıyor kız. Bu ne? Bunu niye yanına aldık?
Bu ne?
Kız kırdım. Kız kırdım ya.
Koy at yere.
Aman.
At at. Ne yapıyorsunuz? Bunların bedelini ödeyeceksiniz.
Bu ne?
Açmayın. Bağırmayın. Bunların bedelini ödeyeceksiniz.
Kırdım.
Bedelini ödeyeceksiniz.
Ha, bizim Necmiye'ymiş.
Ne yapıyorsunuz?
Kız dursana ya. Şeytan da diyor ki bak diyor. Baksak mı acaba?
Kılıflar var.
Senin Necmiye ne yapıyorsun? Bunu da kırdık zaten.
Kullandıklarımızı geri koyalım gelirse.
Kız bunu kırdık. Neye koyacağız?
Biz kırmadık.
Kız koy koy. Biz koy.
Taşlar var.
Kız bu ne böyle? Geliyor geliyor. Koy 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 koy. Kız bunlar kaldı.
Çantamı unutmuş. Ne yapıyorsunuz kızlar çantamla?
Şey biz çantamda vızıltı sesi geldi bize. Nereden geldi diye bak.
Bakın ben şimdi bunlara sürpriz yapacaktım. Siz çantama bakın. Baktınız. Çantama baktınız. Siz çantama baktığınız için bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Şey bunu Necmiye kırdı.
Sen kırdın.
Necmiye.
Siz şu anda Squid Game'e katılacaksınız. Size ceza. Diğer videoda Squid Game'e katılın. Ceza.
Arkadaşlar bizi kurtarmak için kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ceza olarak onları Squid Game'e götürüyorum.
Lütfen. Abone olun. Like atmayı unutmayın.
Diğer videoda hoşçakalın.